Merhaba Oran Analiz TV ailesi. Bu katıl özel tanıtım videosudur. Arkadaşlar, iddaayı gerçekten ciddiye alanlar için söylüyorum. Burada bu Platinum Premium'da arkadaşlar her gün ödül risk dengesini gözeterek sizlere en iyi kombinleri, her gün bir kombini vereceğime söz veriyorum. Belki de %100 diye bir şey yok. Yani belki de değil, %100 diye bir şey yok ama gerçekten dediğim gibi ödül risk dengesi en iyi olan kombinleri sizlerle buluşturacağım. Her gün bir kombin arkadaşlar. Platinde gönderiler kısmında sizlerle olacak. Orada Telegram grubu açtık. Hepiniz oraya katılacaksınız arkadaşlar. Ayda bir yenilenecek. O grubumuzda her gün bir kombin, ayrıyetten sizlere özel oran analiz videoları. Her gün yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bir oran analiz videosu ve her hafta 15 Spor Toto tahmininin 3 tanesini sizlerle buluşturacağım. İşte bu Premium Platin grubunda arkadaşlar. Gerçekten bizimle birlikte kazanmak istiyorsanız hemen sizi aramıza bekliyoruz. Aşağıdan katıl butonundan tek grubumuza katılabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bol şanslar.